Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün hep beraber e, çeşitli Harry Potter asaları yapacağız.
Ne yapacağız?
Yanımda Azra'cığım ve Sıla'cığım var. Sıla'cığım nasılsın?
İyiyim.
Azra'm?
İyiyim.
Ee, evet arkadaşlar, e, sizden önce iki asa boyadık. Bunları bildiğiniz dal parçası, zaten çıkıntılardan da anlayabilirsiniz. Bir böyle bir dal parçası boyadık. Beyaz çok güzel oldu, havalı oldu. Şuradan şöyle tutup böyle. Bence gayet de güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel oldu asamız. Ee, Azra'cığım.
Boyalarımız.
Evet, guaj boya kullanıyoruz biz. Siz isterseniz akrilik boya kullanabilirsiniz ama guaj boyayı tercih ederim. Ee, neyse böyle e, grimsi bir asamız var. Ee, bunlar için özür dilerim. Ee, çeşitli şeylerim, kurdalelerimiz var. Şöyle. Mesela o siyah olan benim bu elimdeki gri için, e, o beyaz için bir şey yapmayacağız. Bu şekilde kurdeleleri de e, dolayacağız oralara. E, işte ondan sonra e, işte boyayacağız. E, o kurdeleleri işte ondan sonra silikonlayacağız.
Kurumasını bekleyeceğiz.
E, bu şekilde güzel bir video olmasını bekliyorum. Ee, <laughs> Neyse. Ee, Harry Potter izlemenizi tercih ederim. Gerçekten çok güzel bir film. Zaten biz de e, onlardan esinlenerek yaptık bunları. Bildiğiniz dal parçası bunlar. Ee, bu kalınlıkta ve uzunlukta olmaları zaten internette yazsanız çıkar uzunlukları. Ee, şimdi üç, bir tane asa boyayacağız. Turuncu. Şunu boyayacağız. Altına da e, kırmızı bir kurdele bağlayacağız. E, bu şekilde güzel bir şey olmasını bekliyorum.
Bunu boyamayacak mısın?
Hı? E, onları daha sonra boyayacağız. Tamam. Tamam. Şimdi bunları boyanmışları kaldıralım. Boyanmışları dedim.
Boyanmışlar.
Evet. Şimdilik yok.
Bunlar da burada dursun.
Yer kaplar. Evet. İsterseniz boyamamıza geçelim.
Onlar
Ee, evet. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Ee, boyalarımız gördüğünüz gibi e, akrilik. Biz şimdi şu tarafı kullanacağız. Bu taraftan şöyle turuncuyu göz kullanacağız.
Ee, daha demin şuradan beyazı, e, siyahı falan kullanmıştık. Şurada gri yok, o yüzden siyah ve beyazı kullandım. Ee, ve ondan sonra tekrardan şunu şimdi beyazı kullandım. Bugün bayağı beyaz kullandım. Ee, neyse şimdi asa, asla diğeri nerede? Hı. Bizim boyayacağımız asam desem. Şimdilik dal. Tamam mı? Ee, onu şimdi biz bunu boyayacağız. Ee, umarım beğenirseniz beğenirsiniz videoyu. Ee, tamam, o zaman şuradan ilk bir biz biz bir boyamızı açalım.
Açalım. Açalım açalım.
Şimdi e, dediğim gibi e, bunu turuncuya boyayacağız. E, şu kısma da e, şey yapacağız. Kırmızı kurdele dolayacağız. Ama öncesinde tamamen e, turuncuya boyamam lazım. E, bu tür boyamalarda e, bir kısmı önce boyama, boyamayın. E, onun ardından e, onun ardından oraları kururken oradan tutarsınız. Buralar kuruduğunda buradan tutarsınız ve orayı çok rahat bir şekilde boyayabilirsiniz. Ben öyle yaptım ilk boyamamdan da. Şimdi şuradan ilk boyamızı alalım. Bismillah diyoruz. Ve mesela şimdi şuradan şu şekilde başlıyorum.
Turuncu çok güzel gözüküyor.
Değil mi? Şu şekilde boyuyoruz. Siz de gördüğünüz gibi çatlağı aldırmayalım.
Var ya sana sen bunu çok güzel oynarsın. Çok güzel. Bir de kırmızı.
Evet, şöyle bu şekilde boyuyoruz. Evet. Bu şekilde iyice boyayı yayalım. Hiçbir şekilde kabarcık kalmaması lazım. Eğer ki kabarcık kalırsa ee, şey olur, kötü olur.
Abla görünüyorsun. Ay biraz kaldır kaldır.
Boyamız ee, evet bu şekilde ee, çok rahat bir şekilde e, isterseniz şu, şu şekilde şöyle fırça darbeleriyle daha hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Ben şimdi daha hızlı olsun diye o şekilde yapacağım.
Aa, boyamıyorsun ki.
Şöyle boyayı alıyoruz bu şekilde. Şuraya. Bunu her yere bu şekilde yapıyoruz.
Turuncu çok güzel.
<laughs> İyice.
Abi ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Mesela bak mesela, mesela şurada e, boşluklar kalmış. E, oraları e, iyice yedirmemiz lazım. E, bu şekilde. Bak böyle bu şekilde kapatmamız lazım. En sonunda oraları tekrardan tamamlayabiliriz.
Sıla yapma.
Şşt. Sıla. Sıla. Bu Sıla'nın asası olacak. Şöyle boyamamızdan.
Arkadaşlar birazdan birazdan hepsini paylaşacağız.
Nasıl? Ha.
Yani em, bir, bir, oraya koyacağız. Her, her, herkes kendi istediğini alacak.
İşte bile.
Şaka, şaka diyorum ya.
Ee, beyaz Azra'nın, turuncu Sıla'nın, e, gri de benim. Mesela gri'nin
Bunları boyamayacak mıyız?
hı? Hı. Onları sonra boyayacağız.
Bunları boyayalım.
Ödevlerim var.
Bunları boyayalım.
Hmm. E, videoda olmaz. Videoyu kısa tutmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Ara tatilde gerçekten, yani ara tatil denemez ama e, gerçekten çok sıkılıyoruz evde.
Keşke çıkabilsek.
E, aynen. Okulu çok özledim ya. E, evde boş boş oturmak zor geliyor. Aslında tam olarak boş boş da oturmuyorum ki. Ders çalışıyorum, kitap okuyorum. E, aralar falan veriyorum, oyun oynuyoruz.
Oyun. Arkadaşlar isterseniz
Evde ip atlıyoruz resmen.
bir de çok güzel filmler izliyoruz.
Evet. Netflix'te Netflix'e sardık. Şimdi reklam vermiş olduk ama olsun.
Arkadaşlar evde siz de böyle canınız çok sıkılırsa siz de video çekebilirsiniz.
Böyle video çekmek değil de mesela bizim bu şu anki yaptığımız etkinlikler gibi etkinlikler yapabilirsiniz.
Siniz
Ee,
değerlendirebilirsiniz.
Azra işte bu şekilde. Mesela e, ben sabah kalkınca birazcık ders çalışıyorum. E, ondan sonra hmm, Azra ve Sıla'yla az, azıcık oyun oynuyorum. Kahvaltı falan yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan birazcık e, E B A'dan ders izliyorum. Yani E B A dediğim E B A T V. E B A T V'den ders işlerken bazen Sıla da benim yanımda oluyor.
Evet. <laughs> Abi boya yaparken elleri boya alıyor. Bak. Evet. Bazen de, bazen de ablam yemekleri üstüne döküyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir aramızda daha deminki gibi şakalaşıyoruz.
Hmm.
Ee, üç gün eğlencemiz vardı, o da gitti.
Ben de ben de çok çizgi film izliyorum.
Ne güzel akşamları doktorlarımızı alkışlıyorduk. Buradan tüm doktorlarımıza selam olsun.
Ee, ben de her zaman çizgi film izliyorum.
Biz burada otururken Sıla, e, biz burada otururken onlar canla başla e, bize bir şey olmasın diye çalışıyorlar.
Ben de her zaman çok çizgi film izliyorum.
E, bunlar evde oyalanıyorlar. Zor vallahi.
Arkadaşlar okulu düşünmemek, okulu unutmak, unutmayın sakın okulu.
Temizlik yapıyoruz.
Okulu kaçırmayın.
Azra abi sus ya. Zaten
Temizlikler yapıyoruz.
evet.
Evet. Ama
Hiç eskiden ellerimi yıkamazdım. Bu virüs çıktı. Her gün, her gün ellerimi yıkar oldum be.
arkadaşlar siz ona bakmayın. Siz de ellerinizi çok yıkayın.
El salla bir. Don. Don. Ateş. Ateş. Neyse. Biz böyle kendimize büyüler uyduruyoruz.
Bazen babiş bize Survivor'lar kızıyor.
Expelliarmus.
Bazen oyun oynuyoruz.
Oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Evet, asa e, şimdilik bitti.
Arkadaşlar bazen Ankara'ya gidiyoruz.
Bak buralarda kurumuş. Dediğim gibi bak buralar kurumuş.
Bazen Ankara'lara gidiyoruz.
Aslında biz ne zaman Ankara'ya gittik?
Başka bir zaman.
Ya tam kurumamış. Neyse ben şimdi oralardan tutuyorum. Şuraya boyamı aldım.
O kadar. Arkadaşlar siz çok televizyon izlemeyin. Yoksa bir şey olabilir. Gözlerimiz görüyor.
Neyse şuralar da kurusun.
Bir de abla.
Ee, ondan sonra oralardan tutup boyamak e, daha rahat oluyor.
Bir de bir de bu asaları ağaçtan yapıyoruz.
Gördünüz. Dedim ya Sılaşkı'dan. Ağaç dallarından aldık biraz. Bu şekilde.
Arkadaşlar aldığımızda nasıl kırdık?
İlk
Çekiç ve bıçakla.
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar siz de eğer evde canınız sıkılıyorsa asa yapabilirsiniz.
Bu şekilde asalarımız. Oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar sakın dışarıya çıkmayın ve ellerinizi sabunla yıkamayı unutmayın.
Bol suyla, bol sabunla yirmi saniye boyunca yıkayın.
Na. Bye bye. Bir de evinizde hiç evinizde oturarak bekleyin.
Aslında çok aslında çoğu kişi e, bana göre abartıyor. E, adam şimdi kapısını e, açtı, çöp verecek. E, elini dezenfektanlıyor. Ondan sonra çöp kovasını veriyor. Ondan sonra yeniden dezenfektanlıyor. Ondan sonra çöp kovasını alıyor. İçeriye girerken birazcık daha dezenfektan alıyor. Eline sürüyor. Gerçekten hem israf hem de gerçekten çok fazla abartı.
Abi seni izliyoruz ha.
<laughs> Ee, bana göre biraz fazla. Neyse. Yani ya. Neyse. Ee, şimdi e, şu asanın bir ipini dolayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Şunu da boyarız sonra. Ee, Sıla'cığım tutar mısın?
Tutayım.
Teşekkürler Sıla, niye tutmuyorsun? Tut hadi, şöyle tut. Özür dilerim arkadaşlar. Şu şekilde tutmanı istiyorum senden. Kameraya elin veya parmağın gelmesin bak.
Tamam.
Gel şimdi.
Geldim.
Tut şu elime tut. Bir dakika Sıla'cığım. Ver şimdi bana. Teşekkürler. Azra ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Şimdi
Evet, şu şekilde. Aslında bu tür etkinliklerde e, eğlenmek çok önemli.
tamam şey boyamayacağım.
Eğlenmezsen bu tür etkinliklerin hiçbir anlamı kalmıyor bu. Sırf bir dakika.
Boyamayacağım dedin. Boyamıyorum. Tamam onu da öyle yapacağım. Söz. Ben ne yapacağım öyle?
Ee, evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi e, sarılı hali bu mesela. Bu şekilde. Ee, siyah pamuk e, bir malzeme, ip ve e, e, bir dal, normal bildiğimiz e, otuz otuz beş santimlik bir dal. E, onu böyle boyuyoruz, boyuyorum. E, bu şekilde çok e, güzel asalar siz de yapabilirsiniz. Daha deminki asa mesela bu öyle boyayıp boyayıp e, çeşitli iplerle aman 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 işte şeylerle süsleyebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.